Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle birkaç günlük, ne kadar hızlı başladım ya. <laughs> Herkese merhaba. Bugün böyle birkaç günlük bir cilt bakımı rutini çekeceğim size. Bu tarz videolar çok faydalı olduğunu söylüyorsunuz çünkü. Hem de son dönemde kullandığım birkaç ürün var. Yeni. Aslında yeni değil ama yeni başladığım, yirmi gün önce falan, bayağı oldu. yirmi yirmi beş gün önce başladım. Bunlar hakkında siz bunu izlerken bir ay olmuş olacak tabii ki. Bunlar hakkında da güncelleme yapmış olacağım. Bir de neyi nasıl kullanıyorum? Bunlar hakkında da güncelleme yapmış olacağım aslında. Bir sürü şey hakkında güncelleme yapmış olacağım. Retinol. Retinolü biliyorsunuz ki kesmedim çünkü deniz tatiline gitmedim. Yani ve sürekli güneş kremi kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı olmadı. Bir de bende polikistik over var. O yüzden bıraktığım an ferfeci oluyor. Bugün çok güzel bir fondöten sürmüştüm. Bakıyorum cildime ve mükemmel duruyor. <laughs> Onu kontrol ettim. Neyse, konuşurken neler kullanıyorum, neler yapıyorum hepsini hakkında da bir güncelleme gelsin. Şimdi yağ bazlı temizleyicimizle başlıyorum. Biliyorsunuz ki Cosmed'in retinolüne başlamıştım. Hemen şişesini göstereyim şöyle. Bunu tatildeyken başlamıştım. Aslında biraz korkarak başlamıştım. Çünkü yağ formda bir ürün. Daha öncesinde Drunk Elephant'la bir kötü bir anım var. Yağ formda ürünler ya çok iyi çıkıyorlar ya da çok korkunç çıkıyorlar arkadaşlar gerçekten. Ama Cosmed'in içeriği çok çok iyi olduğu için gerçekten muhteşem bu arada. Cosmed'in içeriğine baktınız mı bilmiyorum ama Cosmed'in içeriği çok iyi olduğu için ve ben çok merak ettiğim için denemek istemiştim. yüzde sıfır nokta beş oranında retinol var. Yani başlangıç için uygun değil arkadaşlar. Ama eğer cildiniz retinole alışıksa şu an bu videoyu Eylül ayında izleyeceksiniz. Eylül ayından sonuna doğru biraz daha hava soğumaya başladı ve cildiniz alışıksa, geçiş ürünü istiyorsanız bu retinole başlayabilirsiniz. Ya da kreminizin içine bir damla karıştırarak da uygulayabilirsiniz. Zaten bu retinole başlarken bence ben öyle yaptım yani nemlendiricimin içine bir damla karıştırdım öncelikle cildi alışsın diye. Bence en iyi retinol, yani neye başlarsanız başlayın, ne kadar düşük oranda olursa olsun. Ben bu arada ilaç formunda bir buçukluk retinoller falan da kullanıyorum. Yani doktor kontrolündeydi tamamen. Ne olursa olsun cildinizi ilk başta alıştırırken bu şekilde kullanmaya özen gösterin bu arada arkadaşlar. Onu belirteyim. Neyse. Bu ürün içinde sinyal peptitleri var. Bence bu bayağı farklı bir retinol. Bu zamana kadar kullandığım bir sürü retinolden farklı. Ben hiç peptit içeren bir retinol kullandım mı diye düşünüyorum. Hayır, kullanmamıştım. İçeriğinde sinyal peptitleri var. Kalendula var. Niasinamid var. Bayağı aslında hem sakinleştirici içerikler var, hem sivilcelerinize iyi gelecek içerikler var, hem kırışıklıklarınıza iyi gelecek içerikler var. Cildimi bir de kurutmadı benim. Bence en önemlisi bu. Ama aynı zamanda hiç sivilce çıkarmadım. Bir de en önemlisi bu. Her retinol formülizasyonunda şey olmuyor böyle. Bunu hep söylüyorum. Hem sivilcenize hem kırışıklıklarınıza iyi gelmeyebiliyor. Medik mesela öyle oldu. Sivilcelerime hiç iyi gelmedi. Hiç yani. Hatta kırışıklıklarıma da çok iyi gelmedi.
Şu alnımın ortasındaki kırışıklık geçmişti ama bu Cosmed'le beraber o retinol parlaklığı geri geldi. Artı bir de kırışıklıklarım arkadaşlar gidiyor. O özlediğim o gerginlik geri geldi. Şu yüzümü temizleyeyim, geliyorum ben. Ay çok acıklı <laughs> gözüküyor olabilirim şu an. Dermabien'in bu hassas ciltler için olan yıkama jelini kullanacağım bir. Bugün retinol rutinimiz olduğu için kızarıklık karşıtı güzelce hızlıca bir cildimi yıkayayım. Çenenizin altını yıkamayı unutmuyorsunuzdur umarım. Ve cildim nasıl gözüküyor? Bayağı iyi gözüküyor değil mi? Niye kolyelerimi çıkarmıyorum? Başlıyor. Şimdi Cosmed'in bu nemlendirici toniğini, bu bayağı az kaldı. Bundan tekrar alacağım sanırım. Şöyle güzelce cildimi nemlendireceğim. Bu bayağı serum gibi bir tonik. Hyaluronik asit toniğini güzelce uyguluyorum. Çok basit bir retinol rutini yapacağım arkadaşlar. Yani siz bayağı şaşıracaksınız. Aslında retinol rutininin bu kadar basit olması gerekiyor işe yaraması için. Normalde bazen bu kadar basit tutmuyoruz ama bunu elimde daha önceden görmüştünüz. Skin dört yüz bir markasının bu göz serumunu sabah akşam kullanıyorum. Ve göz çevremdeki farkı bence hepiniz görmüşsünüzdür. Bunun içinde fermente içerikler de var. Bu biraz diğer göz serumlarından farklı bir göz serumu. O yüzden benim göz çevreme çok çok iyi geldiği için ve şu an retinol uygularken göz çevremi de korumak istiyorum. O yüzden göz çevreme uygulayacağım. Göz çevreme getirmemeye çalışıyorum retinolü. Getirmeyin zaten. Bunu bana çok fazla sorun oluyor. Retinoller arkadaşlar, retinol kremler, retinol serumlar göz çevresine uygun olmuyorlar. Retinol, yani retinol içeren göz kremleri oluyor. Bu göz çevresi için formülize edilmiş. Onları isterseniz kullanabilirsiniz tabii ki. Ama diğer serumlar göz çevresi için formülize edilmiş olmuyor. Dermatit olursunuz, başka bir şey olursunuz. Aman diyeyim, sakın yani sakın. Çok sıkıntılı. Cildimdeki toniğim kuruduktan sonra şimdi Cosmed'in retinolünü uygulayacağım. Bunun içinde bakıçol de var. Aynı zamanda dediğim gibi sinyal peptitleri var arkadaşlar. Baya yani içeriği gerçekten çok güzel. iki üç damla. Eğer yeni başlıyorsanız, bu ürüne yeni başlıyorsanız diyeyim. Yani sıfır nokta beş bence ben olsam direkt bu ürüne başlamam. Bu ürüne yeni başlıyorsanız ben ilk başlarken kremime karıştırarak kullandım. Bu tarz ürünler böyle çok sert oluyor. Özellikle de bir, iki, üç. iki üç damla arkadaşlar tüm yüzünüze o kadar bakın yoğun ki yeterli. Görüyor musunuz? Ringden. Işık çok parlıyor galiba. Hı. Tüm yüzüme yetti üç damla. Ve bu şişme o kadar fazla ki uzun süre bitmeyecek retinolüm gibi geliyor bu arada bana. Normalde çok hızlı bitiyor ürünlerim. Bu bayağı bitmeyecekmiş gibi hissediyorum yani şimdi.
Kapatayım bunu. Şimdi en güzel kısmı şu. Hiçbir şekilde adet döneminde sivilce çıkarmadım. Seyahat dönemindeydim. Hiçbir şekilde kirli havada, o pis havada bile sivilcem çıkmadı arkadaşlar. Şu şuradaki kırışıklığım Medik eight <laughs> yüzünden geri gelmişti. Alnım tabak gibi oldu tekrar. Cildim çok iyi gözüküyor. O retinol parlaklığım geri geldi. Ondan sonra cildimde herhangi bir iritasyon olmadı. Ben inanılmaz beğendim bunu. Yağ formda retinolleri ciltte daha kolay kullanabiliyorsunuz. Daha serum formdakiler bir tık daha irite edebiliyor cildi. Bunlar biraz daha krem forma yakın ürünler. Bunu o yüzden böyle tonikten hemen sonra uygulamayı tercih ediyorum. Ama sizin cildiniz böyle çok hassas, aşırı derecede hassas ve retinole bir türlü alışmıyorsa bunun altına belki bir, bunun içinde niasinamid var bu arada ama biraz daha belki bir düşük oranda bir niasinamid serumla tolere etmesini de sağlayabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Bir niasinamid serum da kullanabilirsiniz ya da bir tekrar bir hyaluronik asit serum da kullanabilirsiniz. Bariyer görevi görecek bir serum da kullanıp böyle bir on beş dakika bekleyip arkasından bu ürünü kullanabilirsiniz. Ama benim inanılmaz beğendiğim bir ürün oldu. Hiç bu kadar iyi çıkacağını açıkçası düşünmemiştim. Onu söyleyeyim. Yani cildimi şöyle görmenizi istiyorum. Bu değişimi görmenizi istiyorum gerçekten. Bayağı iyi halinde, çok iyi halinde. Şimdi elimi yıkayacağım güzelce. Benim için çok önemli. Yani hormonal problemim olduğu için gerçekten bayağı bayağı önemli. Şimdi biraz bir taraftan emilmesini bekleyeceğim. Göz kremi olarak retinol göz kremi kullanacağım. Bu da Esfolio'nun göz kremi. Bu da hiç iritasyona sebebiyet vermedi. Bunun sabahları da peptitli olan versiyonunu kullanıyorum. Bunu zaten bayağı bahsetmiştim. Bunu retinol kullandığım akşamları kullanıyorum. Çok abartmıyorum. Bu arada Cosmed'in serumunu haftanın iki üç günü kullanıyorum sadece. Retinol ve yetiyor arkadaşlar. Yetti yani. Hani daha fazla kullanmıyorum. Kuru bir cildim olduğu için Cosmed'in retinolünü iki üç günü geçmiyorum. Daha fazlasına gerek yok bence. Ama hani yağlı ve karma cilde sahipseniz üç belki dördü zorlar mısınız bilmiyorum. Ama ben zorlarsam mesela dermatit egzama olabilirim yani. Ben kullanamıyorum. Bununla beraber arkadaşlar Skin dört yüz bir markasının nemlendiricisini kullanıyorum bir süredir. Retinollerimle beraber. Bunu da bir süredir deniyorum. İçinde squalen de var. Squalen olması benim için önemliydi retinolle beraber kullanırken. Bunu zaten daha öncesinde retinol videomda söylemiştim. Bunun içinde aynı zamanda bitkisel bazlı kolajen de var, fitokolajen de var ve aynı zamanda yine peptitler de var. Bunu bayağı beğendim bu arada ve bence retinol ve nemlendirici olarak bu ikisi çok çok iyi anlaşıyor. Özellikle de kuru ciltte. Eğer retinol kullanıyorsanız nemlendiricinizin içinde mutlaka ama mutlaka squalen olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çok daha verim alırsınız. Sabahleyin gerçekten hem cildimde böyle bir popo soyulma, kuruma gibi bir sorun olmuyor. Hem de cildim bebek gibi kalkıyorum. Ve özellikle kırışıklıkların üzerindeki etkisi çok daha fazla oldu. Evet, retinol rutinimi bu kadar aslında basit tuttum. Bu arada bu nemlendirici anti-aging özelliği bayağı yüksek bir nemlendirici. İçinde peptitler, ginseng var ve yani anti-aging rutininize bence katmak isteyeceğiniz kuru ve kuruya dönük karma ciltlerin çok seveceği bir ürün. Sabahleyin böyle bebek gibi kalkıyorum. Herhangi bir sivilcelenme, herhangi bir problem yaşamadım. Ve çok hafif bir nemlendirici. Gözeneklerimi tıkamadı. Öyle bir problem yaşamadım. Bariyer rutininize de katmak isteyeceğiniz bir ürün. İçeriğinde yine sinyal peptitleri var bu ürünün de. Hem bariyer rutininize katabilirsiniz bu ürünü, hem de anti-aging rutininize katabilirsiniz. O açıdan çok amaçlı bir ürün. Hem sabah kullanabilirsiniz hem de akşam kullanabilirsiniz. Hani sabah akşam bir ürün kullanmak istiyorsanız mesela, ama hani hem de anti-aging özelliği olsun hem bariyer koruyucu özelliği olsun falan diyorsanız ve çok amaçlı bir ürün istiyorsanız o açıdan da bence çok güzel bir ürün olmuş. Yani bayağı dolu dolu bir ürün olmuş. İçeriğinde ginseng olan, peptit olan, squalene de olan, yani böyle bir ürün daha öncesinde görmemiştim. Bence bayağı hani dümdüz bir nemlendirici kesinlikle değil. Öyle. Şimdi çok basit bir rutin yaptık. Retinol rutinlerinizi olabildiğince, yani retinolünüzden fayda sağlamak adına, yani aslında tonik, retinol serumumuz ve nemlendiricimizle çok basit bir, yani göz kısmını <laughs> saymazsak çok basit bir rutin yaptık. Aslında retinol rutininizi bu kadar kısa ve basit tutmanız gerekiyor ki retinolden fayda sağlayabilin. Siz bu retinolün altına ne kadar fazla ürün koyarsanız retinolünüzün çalışmasını o kadar engelleyeceksiniz ve aslında retinolün faydasını da o kadar geç alacaksınız. Onu da unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir sonraki gün görüşürüz. Dediğim gibi ben bunu haftanın iki üç günü yapıyorum. üç günü geçmiyorum. Maksimum üç gün yapıyorum. Kuru bir cildim var. Hassas bir cildim var. Aslında sadece retinollere çok çok alışık bir cildim var. Çünkü ilaç formunda bile retinol kullandığım için ve kistik aknelerim var. Polikistik overim olduğu için arkadaşlar ve farklı hormonal problemlerim olduğu için dekolte bölgem, sırt bölgem, ondan sonra şu özellikle şu çene hattımda çok ciddi sivilcelenme problemi yaşıyorum ben normalde. Yani kendimi bıraktığım an, cilt bakımını bıraktığım an, bir gün güneş kremimi silmeden, yıkamadan uyuduğum an, makyajımı yıkamadan uyuduğum an sivilceli kalkıyorum. Yani ve adet döngüm bozulduğunda, şekerli bir şeyler daha fazla tükettiğimde, yediğimde, benim de kendime hakim olamadığım zamanlar oluyor. Yağlı şeyler yediğimde falan. Arkadaşlar yani gerçekten sivilcelerimi görmeniz lazım. Görmeniz lazım yani. Ben her zaman kusursuz bir ciltle gezmiyorum. Gezemem zaten. Kim kusursuz bir ciltle sürekli gezebilir? O yüzden olabildiğince cildimi stabil tutmaya çalışıyorum. Bu özellikle bu videonun böyle polikistik over olan ya da hormonal problemleri olan, benim gibi böbrek üstü bezlerinde problemi olan, benim böbrek üstü bezlerimde problem var, adrenal bezlerimde, yardımcı olacağını düşünüyorum. Ama ben beslenmeme de dikkat ediyorum. Bence bunların hepsi bir bütün. Onu söyleyeyim size. İşte spor yapmanız, beslenmenize dikkat etmeniz, yaşam kaliteniz falan, bunların hepsi bir bütün. Sadece cilt bakımıyla dışarıdan aldığınız <laughs> şeylerle Alakalı değil, olmuyor yani. Sadece onunla olmuyor. İçtiğiniz su bile etkiliyor. İçtiğiniz kola, içtiğiniz su, alkol almanız, sigara tüketmeniz falan. Bunlar bile etkiliyor. Aklınızda olsun. Bir sonraki gün devam edeceğiz. Hello. Şimdi bugün <laughs> cilt bakımıma devam ediyorum arkadaşlar. Farklı bir günden. Ufak bir seyahatten geri geldim. Tatil sayılır ama böyle hani denizli bir tatil değildi. Ben denize girmiyorum ve güneşe çıkmıyorum. Küçük bir vampir gibi yaşıyorum. Gerçekten. Biz Ekin Su'yla Bodrum'a gitmiştik ve o zaman böyle bir köpek balığı akını mı bir şey vardı yani, tam hatırlamıyorum. on yedi yaşında falandım ben. on yedi on sekiz yaşında falandım. Ekin Su da işte dokuz yaşlarındaydı. dokuz on yaşlarındaydı. Ve altımızdan köpek balığı geçti yavru, bir köpek balığı geçti. Daldığımız sırada. Ondan beri denize girmiyorum. Ekin Su da girmiyor. Birlikte girmiyoruz denize. Neyse. Bu arada benim bir güneş alerjim var. Güneşe çıktığım zaman hapşurmaya başlıyorum. Bunu gören arkadaşlarım falan da çok şaşırıyorlar. Hapşuruyorum yani, hani yaz sıcağında nasıl hapşurabilirsiniz? Hapşuruyorum garip bir şekilde. Neyse. Cilt bakımı yaparken sohbet ederim. Şimdi size Medicube almıştık ya. Onu göstereceğim bir taraftan. Hem de böyle bir basit cilt bakımı rutini yapalım istiyorum. Yoldan geldim. Yorgunum. Ha, ne kullandığımı da göstereyim. Hanskin'in bu A H A'li yağ bazlı temizleyicisini tekrar aldım. Son dönemde çok fazla asit kullanamadım. O yüzden cildimin çok dolduğunu hissediyorum. Bir video yapıp videosunu çekeceğim. Ama retinol kullandığım için tabii ki. Bu arada yine de seyahat ettiğim için birkaç gün retinol kullanmadım. Ama ona rağmen asla cildim o parlaklığını yitirmedi. Sivilce çıkarmadım. Polikistik overim olmasına rağmen hiçbir şekilde bir sivilcelenmem olmadı arkadaşlar. Adet oldum bu seyahatte. Ona rağmen hiçbir şey olmadı. Sivilce çıkarmadım. Size bunu söylemek istiyorum. Çok mutluyum. Çok mutluyum yani. Medicaid döneminde dehşet sivilce çıkarıyordum. Hatırlarsınız. Özellikle Reels çektiğimde Reels'larım da gözüküyor zaten. Bayağı böyle herkes de soruyor. Aa Yağmur işte cildinde şu var bu var. Yani insan olduğum için arkadaşlar ayın otuz günü muhteşem bir cildimin olmasını beklemeniz ya da bunu size borçlu olmam <laughs> cilt bakımı yaptığım için biraz garip. Tabii ki cildimizin her gün harika gözükmesini beklemek insanlık dışı bir şiddet yani. Oh, yıkıyoruz foşur foşur. İzliyor musunuz? Cem Özkök inanılmaz ya. Ay çok güzel çözdü. Mükemmel çözdü. Dermabie'nin kızarıklık karşıtı ve cilt bariyeri dostu yıkama jelini su bazlı kullanacağım. Çok seviyorum bu arada kendisini. Reels'ları çok kafa açıyor. Yanlış anlaşılmasın.
Nasıl gözüküyor cildim? Fena değil sanki. Şöyle güzelce gözüme sıkmasaydım aslında iyi bir insandım. Medicube'u göstereyim size. Zaten Reels eğer izlediyseniz Çisem'le beraber görmüşsünüzdür. Şimdi bugün do- e, doktorumuza soracağımızı söylemiştim. Ben sordum. Benim doktorum dedi ki haftada bir gün kullanabilirsin. Şu an bir araştırma yok sana söyleyebileceğim ya da hani kötü olur diyeceğim. Haftada bir gün kullanmaya başla. Çok fazla uygulama. Bir bakalım dedi. Ben şimdi hyaluronik asit serumla beraber uygulayacağım bunu. Kreminizle beraber son adımda da uygulayabilirsiniz ama ben bugün maske yapacağım. Hyaluronik asitle beraber uygulamışlar bayağı bir. İlk başta şöyle uygulamış bir tane dermatolog. Çok yoğun yoğun sürmüş. Böyle çok dağıtmamış. Koskim'i kullanıyorum ben de bugün. Bu çok az kaldı ama. Ve şöyle yapmış. Cihazın biraz üstüne de koymuş. Çünkü cihazın üstünde de biraz bir miktar olması gerekiyor. Şunu açacağım.
Level one, level two, level three.
Level iki'de çalıştıracağım. Biraz cildinizde olması gerekiyor ürünün. Heh, böyle yukarıya doğru. Bu ürün şöyle farklı bir teknolojiyle biliyorsunuz üretilmiş. Isı ya da soğukluk vermiyor. Yani o düşündüğünüz gibi bir şey değil. Akım değil bu. Ürünlerin daha iyi emilmesini, dört yüz, yüzde dört yüz doksan daha iyi emilmesini sağladığını iddia ediyor. Ve cilt dokusu daha pürüzsüzleştirdiğini kullandıkça iddia ediyor. Cilt elastikiyetini arttırdığını, yine aynı şekilde cildi dolgunlaştırdığı söylüyor zaten, işte bir dakika geçti.
One minute past.
Zaten maksimum uygulayabileceğiniz üç dört beş dakika, daha fazlasında cihaz kapanacak bu şekilde.
Two minutes past.
Eğer böyle mezoterapi yaptırdıysanız saçlarınızın böyle diplerden çekildiğini hissedersiniz. Bunda da aslında öyle oluyor. Sadece bu ürünleri kullanırken <laughs> arkadaşlar çok hızlı bütün serumlarınız biter. Böyle böyle en doğru uygulanışı buymuş bu arada.
Three minutes past.
Sayıyorum ki her yerime eşit uygulayayım diye. Balım içeri girmeye çalışıyor. Evet. Güzelce yaptım. Ay bir dakika. Saçım yapışmış ya. Heh. Evet, güzelce yaptım. Cihazımı da temizledim. Daha fazla yapmak istemedim. dört dakika kadar yaptım. beşinci dakikada cihaz kapanıyor zaten. Boynuma da yaptım bu arada. Kesinlikle bu arada daha pasparlak oluyor cildiniz. Ama çok fazla ürün kullanmanız <laughs> gerekiyor. O yüzden serumlarınız bu ürünle beraber daha hızlı bir şekilde bitecektir. Cellfusion C'nin böyle cilt derecesini düşüren bir tane kağıt maskesini almıştım ben Kore'de. Bugün onu uygulayacağım. Ama bunu uygulamadan önce göz serumumu sürmek istiyorum. Bu da Skin dört yüz birin yine göz serumu. Fermente içerikli. Buna gerçekten bayıldım. Bunun nemlendirmesi de bu arada çok başarılı. Dediğim gibi eğer çok ciddi bir göz kuruluğunuz yoksa bu göz serumunun nemlendirmesi de size yetecektir. Çok merak ediyorum. Bu yüzünüzün ısısını da de, e, düşürüyormuş. Aynı zamanda sakinleştiriyor. Centella var içeriğinde. Bayağı dört derece kadar düşürüyor arkadaşlar. Ve büyük bir ihtimal gözeneklerinizi falan sıkılaştırıyor. Cildinizi sıkılaştırıyor ve sakinleştiriyor cildinizi. Benim de şu an tam yapmak istediğim, hem böyle cildim yatışsın hem sakinleşsin. Bugün çok sıcak. Oo, bayağı ilginç bir maske bu arada bu. Kocaman. Ne kadar büyükmüş. Bu arada diğer tarafı böyle fileli gibi. Aa, çok ilginç bir maske bu. Bu maskeler hiç oturmuyor yüzüme benim ya. Kaşlarım falan kalıyor hep. Aa, düşmemesi için çok güzel. Evet. Hmm, şu an karıncalanıyor gibi. İçeriğini bu arada bunun çok beğenmiştim ben. Centella asiatica ekstraktı var. Aynı zamanda Centella asiatica yaprağı ekstraktı da var. İçeriğinde gliserin var. Nemlendirici içerikler de var bununla beraber. Mantar ekstraktı var. Centella asiatica'nın kök ekstraktı var. Oha. Baya böyle şey oluyor şu an dudağımın kenarları falan. Karıncalanıyor ve böyle mentol ferahlığı geliyor. Çok ilginç hissediyorum şu an kendimi. Tam yirmi otuz dakika beklemem gerekiyormuş arkadaşlar bunu. O yüzden kamerayı kapatacağım ki şarjım bitmesin diye. Ve şuraları toplayacağım. yirmi otuz dakika sonra görüşürüz. Ay suratım buz gibi oldu arkadaşlar. Anlatamam size. Yani şu an inanılmaz böyle suratım şişmiş gibi hissediyorum. İnşallah alerji alerji olmamışımdır. Cellfusion C överken böyle yanaklarım şişmiş gibi hissediyorum. Şimdi birazdan bakarız ama size bir güncelleme yapmak istiyorum. Onu söylemeyi unuttum. Aslında videonun başında bunu söyleyecektim. Ben bunun daha sonrasında Cosmed'in biliyorsunuz yirmi günden fazla süredir retinolünü kullanıyorum. Bu ürünü ben şimdi çıkaracağım. Oh, bembeyaz olmuşum. <laughs> Aman tanrım. Gerçekten çok ilginç bir ürünmüş bu. Farkında mısınız? Yani şunu şöyle bir sallayayım. Cildimin ısısını düşürdü gerçekten ve cildim şu an çok sıkı ve çok garip hissettiriyor. Neyse. Bu ürün yağ bazlı demiştim size. Hatırlıyor musunuz? Böyle gerçekten yağ gibi bir ürün. Ürün yani yağ bazlı değilmiş ama farklı bir yapısı var. Ben yapısını Drunk Elephant'ın retinolüne benzetmiştim. Alakası yokmuş ama ben şeyi merak ediyorum mesela bunu yağlı bir cilt kullandığında nasıl olacak? Benim cildimde bu arada harika çalıştı. Dediğim gibi birkaç gündür retinol kullanmıyordum. Ona rağmen polikistik overim olmasına rağmen, biliyorsunuz ben kistik akne çıkarmama rağmen hiçbir şekilde tekrar bir sivilcelenme problemi yaşamadım. Ve o retinol parlaklığım geri geldi. Hatta bakın, bakın görüyor musunuz? Botoksum falan yok arkadaşlar. Ona rağmen bana şöyle bir şey yazmışlar. Yağmur, botoksun hayırlı olsun. Dedim ki ne botoksu ya? Benim kadar kırışan insan mı var? Fakat bu retinolü kullandığım için o mimik çizgim arkadaşlar kayboldu. Görüyor musunuz? Kayboldu yani. Tekrar Medicate'de o geri gelmişti. O yüzümün yorgunluğu geri gelmişti. Cosmed'de geri gitti. İşte retinol bu kadar fark ettiriyor. İyi retinol çok fark ettiriyor. Retinol bende işe yaramıyor. Yani bazı insanlarda hem İşte o dönüşüm çok önemli. Hem sivilce e, geçirmiyor retinol bende, hem de benim cildim retinol istiyor. Bugün Mary May'in göz kremini kullanacağım. Biraz göz çevrem son dönemde morarmaya başladı arkadaşlar. O yüzden bu Skin dört yüz bir ile beraber Mary May'in göz kremini kullanıyorum. Çok güzel oluyor gece. Bu ikisi iki combo yapıyorum. Gerçekten o kadar iyi oluyor ki anlatamam size. Ve bu akşam yatarken Mia Clinica'nın bu bal ekstraktlı uyku maskesini uygulayacağım. Bunu karma ve yağlı ciltler de çok sevecektir. Bunu normal nemlendirici olarak da kullanabilirsiniz. Bunu bayağıdır kullanıyorum zaten. Bunu makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Bunu bir de buzdolabına koyup kullanabilirsiniz. Zaten bayağı bir insan kullanıyor sanırım. Şöyle gözlerime de süreyim. Dekolte bölgeme de süreyim güzelce. Yalnız maske cildimdeki gözenekleri inanılmaz sıkılaştırmış. Porselen gibi yapmış cildimi. Bakar mısınız? Bu nedir? Bakmalara doyamadım cildime. Yani geldiğimde eve cildim çok fenaydı bu arada. Gerçekten iyi gözükmüyordu. Tabii yol yorgunluğu da var. Şu anda bu arada şu doğum lekesi soranlar oluyor. Doğum lekem yani doğum lekemin geçme ihtimali yok. Acayip iyi geldi. Bu arada ben Mia Clinica'nın uyku maskesini çok çok seviyorum. Çok iyi nemlendirdikten sonra cildinizi bununla hem gözenek tıkamaması, hem çok iyi nemlendirmesi, hem çok güzel dolgunlaştırması. Sabah çok güzel, çok dolgun bir ciltle kalkıyorum. Hem de çok güzel onarıyor cildinizi bu arada, aklınızda olsun. Ve gözenek tıkamıyor. Böyle retinolünüzün üstüne falan da kullanabilirsiniz. Karma ve yağlı ciltler. Özellikle yağlı ciltler. Mesela bu da Cosmed'le çok iyi anlaşır. Aklınızda olsun. Cosmed'in ürünü çok ağır bir ürün olduğu için, daha kalın yapıda bir retinol olduğu için onun üstüne hani bir şey kullanmak isterseniz, hani cildiniz kurumasın diye özellikle Mia Clinica'nın uyku maskesini kullanabilirsiniz. Onu uyku maskesi olarak düşünmeyin sadece. Bir nemlendirici olarak, günlük nemlendirici olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben retinolle ilgili tekrar güncelleme yapacağım bu arada. Ama dediğim gibi botoksun hayırlı olsun demeniz çok efsane gerçekten bu kadar kırışan bir insana. Ama mimik çizgim mi gitmesi. <laughs> Yalnız o kadar çattım ki kaşıp geri geldi. Düzeltiyorum hemen, kendimi ütülüyorum şöyle. Evet, bayağı iyi oldu. Bugünkü cilt bakımımı çok beğendim. <laughs> Kendi kendime yükseldim yalnız. Ya maskeyi çok beğendim. Maskeyi aşağı yazacağım arkadaşlar. Eğer Kore'den böyle getiren bir hesap falan bulursanız kesinlikle alın. Alın yani. Bayağı beğendim. Keşke birkaç tane daha alsaydım. Sanırım iki tane almıştım. Bir tanesini şu an kullandım. Bir tane kaldı. Ben de bulursam sizinle paylaşıyor olacağım. İki günlük bir cilt bakımı paylaştım. Bir de cildimi arındırdığım ve temizlediğim, fidye yaptığım, fidye metoduyla temizlediğim. Çünkü bir süredir böyle çok fazla asit falan kullanamadım. Yani hem çok fazla seyahat ettiğim için hem de çok fazla böyle güneş müneş olduğu için çok fazla çok sıcaktı. Yani normal göre aşırı sıcaktı. Çok fazla asit kullanmak istemedim. Bir de yeni retinol kullandığım için de anlamak istedim yani retinolün etkisini. Ondan dolayı da çok fazla asit kullanmak istedim. Şimdi yeni asit deniyorum. Deneyeceğim daha doğrusu. Açtım.
Bir onu feed'i de deneyeceğiz birlikte. Ondan sonra etkisini, bir de yeni asitler deneyeceğiz. Ondan sonra denemeye başlayacağız birlikte. Yeni serumlar vesaireler, etkilerini göreceğiz. Şuralarımda, şu çene bölgemde bir siyah noktalar, bir şeyler olmaya başladı çünkü. İstiyor yani, benim cildim istiyor. Böbrek üstü bezlerinizde problem varsa benim gibi arkadaşlar, bundan biraz video çekeceğim, bahsedeceğim. Hem kıllanma problemi yaşarsınız. Bunu nasıl, kıllanma problemini nasıl stabil tuttum? Daha doğrusu geçirdim. Stabil tutmadım. Geçirdim kıllanma problemini ve sivilce problemimi nasıl stabil tutuyorum en azından. Dönem dönem atsa da nasıl böyle coşmuyor. Bunlardan bahsettiğim bir video, cilt bakımı videosu çekiyor olacağım. Bunlarla ilgili sormak istediğiniz soruları lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Tabii ki bu benim serüvenim. Bu benim sağlık problemlerim, benim serüvenim ama ben kendime göre bu soruları cevaplıyor olacağım sizinle. Bunu da söylemiş olayım. Hepinizi çok öpüyorum. Güzel hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.